İnsan davranışları üzerine bir analiz. Toplumun her kesiminde insanların farklı karakter özellikleri, değerleri ve alışkanlıkları vardır. Ancak bazen belirli nitelikler toplumun diğer kesimleri tarafından pek hoş karşılanmaz. İyilik, dürüstlük, çalışkanlık ve adalet gibi erdemler tam da bu değerleri taşımayanlara batar. Bu makalede iyi insanların erdemli davranışlarının karşıt karakterdeki insanları neden rahatsız ettiğini, hangi psikolojik dinamiklerin devreye girdiğini inceleyeceğiz. Çalışkanlar ve tembeller. Emek mi, rahatsız edici? Çalışkanlık, bir kişinin hedeflerine ulaşmak için sürekli çaba sarf etmesi, azim göstermesi ve zorluklara rağmen ilerlemesidir. Ancak tembel insanlar için çalışkan bir bireyin varlığı çoğu zaman rahatsız edici olabilir. Çalışkan insanın başarısı, tembel bireyde bir yetersizlik hissi uyandırarak rahatsızlık yaratır. Bu durum, bireylerin kendilerini sorgulamasına neden olur ve çoğu zaman kıskançlık veya negatif bir tepki doğurur. Cömertler ve cimriler. Paylaşmanın gücü ve çatışması. Cömertlik, maddi veya manevi değerlerin başkalarıyla paylaşılmasını içerir. Cimri bireylerse genellikle sahip oldukları her şeyi saklama eğilimindedir. Cömert bir insanın varlığı, cimri kişileri rahatsız eder çünkü paylaşmamak üzerine kurdukları değer sistemleri sorgulanır. Bu durum, cimrilerin cömert insanlara karşı gizli bir öfke veya kıskançlık duymasına yol açabilir. Dürüstler ve sahtekarlar. Doğruluk karşısında yüzleşme. Dürüstlük, doğruları söyleme ve adil olma erdemini içerir. Sahtekarlarsa bu erdemden uzak, yalan ve dolan üzerine kurulu bir dünya içinde yaşarlar. Dürüst bir insanın varlığı, sahtekarlığın yanlış olduğunu sürekli bir hatırlatma gibi görünür. Bu durum, dürüst bireyin yalnızca dürüst davranışıyla bile sahtekarlığı eleştirir nitelikte olması, karşıt karakterdeki insanları rahatsız eder. Akıllılar ve cahiller. Bilgi, cehalet için bir tehdit midir? Bilgiye ve öğrenmeye değer veren insanlar, genellikle cahil kişiler tarafından fazla bilgili veya ukala olarak algılanır. Bilgi sahibi olmanın ve eğitimli olmanın sunduğu özgüven, cahil kişilerde bir eksiklik duygusu yaratır. Bu nedenle akıllı bireyler, cahil kesim tarafından ön yargılı ve eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirilir. Adalet ve merhamet. Zalim ve hırsızların korkusu.
Adalet duygusu, toplumun düzeni ve bireylerin haklarının korunması için gereklidir. Ancak zalim ve haksız kazanç peşinde olan insanlar için adalet bir engel olarak görülür. Adil bireylerin varlığı bu kişilere kendi yanlışlarını hatırlatır ve onları rahatsız eder. Bu nedenle adaletli bireylere karşı gizli bir öfke veya direnç gösterilir. Kültürlü olanlar ve görgüsüzler. Bilgi ve nezaket. Hangi noktada rahatsız edici? Kültürlü bir insan hem bilgisini hem de nezaketini sergileyen bir bireydir. Ancak bu özellikler görgüsüz bireyler tarafından çoğu zaman kıskançlık veya alay konusu olabilir. Kültürlü bireylerin davranışları görgüsüz bireylerde bir aşağılık duygusu uyandırabilir ve bu durum kültürlü insanları hedef haline getirir. Namuslular ve namussuzlar. Onurun taşıdığı tehdit. Namus, bireylerin doğruluğunu, dürüstlüğünü ve onurunu temsil eden bir değerdir. Namuslu bir insanın varlığı, namussuz bireyler tarafından tehdit olarak algılanabilir. Namuslu bir birey, topluma örnek teşkil ederken, namussuz bireylere kendi yanlışlarını ve etik dışı davranışlarını hatırlatır. Bu durum, namussuzların namuslu bireylere karşı olumsuz bir tutum geliştirmesine yol açar. Sonuç. İnsanlar arasındaki bu çatışma, aslında bireylerin kendi zayıflıklarına, eksikliklerine ve hatalarına ayna tutan kişilere duydukları bir rahatsızlıktan kaynaklanır. İyilik, doğruluk ve dürüstlük gibi erdemler, toplum içinde her zaman takdir edilse de bu değerlere sahip olmayanlar için rahatsız edici bir boyut taşır. Bu nedenle insanların erdemli davranışlara karşı verdikleri tepki aslında kendi içsel çatışmalarının bir yansımasıdır. Bir örnekle bitirelim. Zayıfken, muhalifken, mağdurken benimsedikleri İslam ile iktidarda iken, güç eline geçince savunulan ve yaşanılan İslam birbirine taban tabana zıt olabiliyor maalesef. İşin kötüsü onlara karşı çıkarsanız, eleştirirseniz hain bile oluyorsunuz. Sonuçta iyiler, kötüleri fena halde rahatsız ediyor. Vedat Kahyalar, yirmi dokuz Nus, on bir, iki bin yirmi dört.